Türkçeden İngilizceye cümle çevirisi yapıyoruz. Cümlemiz ben cüzdanımı evde unuttum, bana 5 dolar borç verebilir misin? Şimdi cümlemiz iki farklı kısımdan oluşuyor. İlk olarak birinci kısma odaklanalım. Ben cüzdanımı evde unuttum. Bizim öznemiz ne bu cümlede? Ben. Hemen biz buraya ben ifadesini bir getirelim. I diyelim. Sonrasında fiilimiz nerede? Unutmak fiili. Unutmak İngilizce'de forget fiilidir. Ama gördüğümüz gibi fiilimiz geçmiş zamana çekimlenmiş. Forget fiilini İngilizce'de biz geçmiş zamanda forgot diye çekimliyoruz. Gördüğümüz gibi buradaki E harfi O'ya dönüşmüş oluyor. Ne oldu? I forgot. Ben unuttum. Neyi unuttum? Nesnemiz ne? Cüzdanımı. My wallet. Wallet yerine purse de diyebiliriz. İkisi de cüzdan anlamına gelir. I forgot my wallet. Son olarak da mekan bildiren ifademiz, yani evde ifademizi kullanacağız. I forgot my wallet at home. Buraya neden at getirdik? D'de anlamına geliyor. İngilizce'de ekler kendinden sonra gelen kelimeye bağlıdır. At home derken evde demiş oluyoruz. Şimdi cümlemizin ikinci kısmına odaklanalım. Bana 5 dolar borç verebilir misin? Şimdi burada ebilmek ifadesini görüyoruz. İngilizce'de ebilmek anlamına gelen can veya may ifadelerini burada kullanabiliriz. Borç istediğimiz kişi muhtemelen bizim samimi olduğumuz bir insandır. Dolayısıyla can yapısını burada kullanalım. Can you, hemen öznemizi getirelim. Can you, bakın burada fiilim yine borç vermek. Borç vermek İngilizce'de lend fiilidir. Can you lend? Buraya kadar ne oldu? Borç verebilir misin? Kime? Bana. Me diye hemen getirelim. Can you lend me $5? Yani bana 5 dolar borç verebilir misin? Daha resmi bir ifade olsaydı burada can yerine may tercih ederdik.